Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına da 2 Aralık Pazartesi bülteniyle karşınızdayım. Öncelikle pazar videomuz hala yayında. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlar pazar videosunu mutlaka izlesinler. Hem de pazar videosunda hem artı bir tane daha video çektim. O da Norveç Ligi'nin son haftasına özel bir video oldu. Orayı da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Son hafta çünkü Norveç'ten son hafta kapanış haftasında biraz para kazanalım dedim. Evet, bu videoyu pazar günü öğleden sonra çektiğimden dolayı neler oldu bilemiyorum ama hemen cumartesi neler yaptık hemen üzerine kısa kısa bir geçelim ve maçlarımıza başlayalım. Elversberg Paderborn maçı, maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını beklediğim bir mücadele demiştim. 3-1 bitti. AV Ver maçı gene tek tercih vermiştim. Karşılıklı gol var. 4-2 bitti. En son 4-2'ydi, sonrasını bilmiyorum. Barcelona Las Palmas maçında maalesef yanlış bir tercih oldu arkadaşlar. İlk yarı bir tercih ana bahisti. İlk yarı 0-0 bitti ve maçı Las Palmas 2-1 kazandı. Sadece düz üste gidenler kazandı. Alanya Trabzon maçında da tek tercih vermiştim. Karşılıklı gol var tarafına bulaşmayın demiştim. Alanya maçı 2-1 kazandı. Basel Lausanne maçında da maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek demiştim. Ev sahibi tarafındayım. Ev sahibinin de 2 tane golü değerlendirilebilir demiştim. Basel ikinci golü buldu ama iptal oldu. Lausanne da bir tane gol attı. O da iptal oldu. Maç 1-1 bitti. Sadece KG'miz geldi. Thun Aura maçında da gene maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını beklediğim bir mücadele demiştim. Maç 1-1 bitti. Sadece KG'miz geldi. Dortmund Bayern Münih maçı <coughs> bu maçta karşılıklı gol var 2.5 üst. Ne alırsanız kabulümdür dedim. Maalesef maç 1-1 bitti. Tüm dünya zaten artı 6 beklenen bir mücadeleydi. Olmadı. 1-1 bitti. Tüm dünya ile birlikte biz de yanıldık. Portekiz Ligi'nde Sporting Lisbon Santa Clara maçı. Santa Clara <coughs> zor bir takım demiştim ama her şekilde oyuna katkı verir, gol ve gollerini bulur demiştim. Ama tabii Lisbon ev sahibi olarak sürekli bahis aldığımız bir takım olduğundan kaynaklı Lisbon'a güvenelim demiştim ama bizim güvenimizi yanılttı. Santa Clara'nın golü ve maç öyle bitti. 1-0 Santa Clara maçı kazandı. Başarısız bir tercih oldu arkadaşlar. Yani uzun lafın kısası cumartesi günü çok da öyle başarılı bir bülten geçirmedik.
Evet. Bu arada yeni abonelerimiz gelmiş. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. 2000 aboneye doğru gidiyoruz. Sağ olun, var olun. Sizlerin sayesinde gönderdiğiniz beğeni ve yorumlar sayesinde YouTube bizi artık daha çok ön plana çıkartıyor. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. <clears throat> Evet, skor sorumuzla başlayalım. Pazartesi günü tabii ki skor sorum dediğim arkadaşlar mutlaka skoru bilenler bana özelden kendileri yazsınlar ki, çünkü ben sizin Telegram'daki kullanıcı adınızı bilemediğimden dolayı sizi bulamam. Siz bana yazın, ben de sizi ücretli gruba misafir edeyim. Bu sezonun sonuna kadar bilen herkesi, ama bu sezondan sonra aralarında çekilişle 1 veya 2 kişi alacağız. Çünkü grubumuz artık yavaş yavaş büyümeye başladı. Ücretsiz Telegram'da bile 500'ü geçtik. Oraya da mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Kuponlarımız, canlılarımız, özür dilerim canlı diyorum. Zaten cuma günü oradayız da kupon oran analiz tablomuzda çıkan maçlarımız, kornel tercihlerim ve bugün de mesela bir tane üçlü bir kornel verdim. Umarım başarılı olur. Bir de Norveç kuponu var. Bir tane de Norveç kuponu oraya bırakacağım. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlar mutlaka gelip izlesinler derim. Evet arkadaşlar, zor bir maç seçtim. Roma Atalanta maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Evet, ilk maçımız saat 20'de Hatayspor Beşiktaş'ı ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar Beşiktaş'ı değerlendiriyoruz ama sadece gollerine tarafına gitmiyoruz. Takım çok kötü, yönetim çok kötü, gidişat çok kötü. Bir şekilde gol ve goller buluyorlar, gol de yiyorlar arkadaşlar. Bu maç için herhangi bir tercihim, ana tercihim olmayacak çünkü zor bir maç. Bir Hataylı olarak tabii ki Hatayspor'un tarafındayım fakat Hatayspor da kötü gidiyor. Bir şekilde gol buluyor arkadaşlar. O maçın 1-1 var gibi duruyor ve 1-1'den sonra taraflardan bir tarafa dönse bile 2-1, 1-2 gibi dönebileceğini düşündüğümden dolayı 2.5 üstte de burada varım. Bence burada maçın karşılıklı gollarla 2.5 üstte taşıma potansiyeli oldukça yüksek ve maçın aman aman böyle 4-5 gollere çıkacağını zannetmiyorum. Dolayısıyla 2-3 golü de değerlendirebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Maçın hızlı başlayacağını düşünüyorum ve ilk yarısından gol sesi çıkar diye düşünüyorum. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Geliyoruz benim takımıma, saat 20'de Fenerbahçe Gaziantep'i ağırlıyor. Gollü mücadele bekliyorum. 2.5 üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve Fenerbahçe'de de böyle net bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Fakat evin iki tane atarına çok komik bir oran verilmiş, 1.15 gibi. Ne yapacağız? Ya 2.5 üst alacağız ya da evin 3 tane atarına gideceğiz.
Evi tabii bu riskli midir? Her zaman için risklidir tabii ki. Garanticiler 2.5 üst ortaya yapıştırıp geçsinler. Ama risk almak isteyenler Fenerbahçe'nin 3 tane golüne gidebilirler. Sanki böyle 3-0, 3-1 gibi bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Hatay'da da gene böyle 1-2'lik bir Beşiktaş galibiyeti bekliyorum. Bunu da skorunu söyleyeyim. Beklediğim skoru. Fenerbahçe'nin ilk yarı gole maalesef açık değil. Yani canlıyı bekleyeceğiz. Bir 3-5-10 dakika içinde erken gol gelmezse Fenerbahçe'nin ilk yarı bir tane gol açılır. Canlıdan değerlendiririz. Yurt dışında zaten sorun yok. Yurt dışında Fenerbahçe'nin her türlü ilk yarı golünü deneyebilirsiniz. Ya da maç oynayacaklar risk alıp ilk yarı 1.5 üstüne de gidebilir. Taraf oynayacaklara tabii ki Fenerbahçe tarafındayım. Fenerbahçe'den rahat bir galibiyet bekliyorum. Dediğim gibi 3-0, 3-1 aralığında bir galibiyet bekliyorum. İşte 1.5 üzerinde kazanır ideali olur ama oran biraz düşük. 2.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. İlk yarısından gol sesi çıkar diye düşündüğümden dolayı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Geçiyoruz bir diğer maçımıza, saat 21'de Danimarka'ya gidiyoruz. Kopenhag, Nordsjælland. Arkadaşlar saat pazartesi günleri genelde maçlar karşılıklı gol var bitiyor. Bunun da bilgisini vereyim. Sonra hani tabii bu bir istatistik sadece. Genelde bakıyoruz. Maçların çoğu karşılıklı gol var bitiyor. Ona göre siz de değerlendirmenizi yapın derim. Evet, Kopenhag Nordsjælland maçına gidiyoruz. Danimarka Ligi'nde gene buradaki benim ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır ve maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek gördüğüm bir mücadele. 2-1'lik bir Kopenhag galibiyeti bekliyorum. Dolayısıyla ben burada gene ev sahibi tarafındayım. Ev sahibinin 2 tane gol atanını da mutlaka değerlendirmemiz gereken bir seçenek. Oranda işte fena değil. 1.66 gibi bir oranı var. Tabii bunlar nesine oranları. İddaanın kendi sitesinde 1.70'in üzerindedir. Yurt dışında 1.80-1.85 bandındadır. Denemeye değer oran da riski karşılıyor çünkü. Ama tabii ki tarafa gitmek biraz zor. Her iki takım için de zor maç olacaktır ama goller böyle daha net, daha temiz gibi duruyor. Maçın ilk yarısından da gol sesi çıkar diye düşünüyorum. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Bir diğer maçım saat 22'de Hollanda'ya gidiyoruz. Jong Alkmaar Maastricht'i ağırlıyor. Arkadaşlar gollü mücadele bekliyorum. 2.5 üst benim buradaki ana bahsim olacaktır ve maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek gördüğüm bir mücadele. Hatta ben maçın 3.5 üste bile taşınmasını bekliyorum. Küçük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirirlerse oranı bir tık daha arttırabilirler. Ben burada ev sahibi tarafındayım. Jong Alkmaar tarafındayım. Ev sahibinin de 2 tane gol atarı oran da güzel 1.55 mutlaka değerlendirilmesi gereken bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Maçın çok hızlı başlayacağını, ilk yarısından gol ve goller Çıkabileceğini düşündüğümden dolayı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Son maçım saat 22.45'te skor sorumuz Roma Atalanta'yı ağırlıyor. Şimdi Roma geçen hatırlayın Tottenham karşısında 2-2 gibi bir gol düellosuna girdiler ve çok güzel oynadılar. Maçı da izledim zaten. Biz de o maçı zaten gruplarımızda karşılıklı gol var ve 2.5 üst olarak değerlendirmiştik. Maç 2-2 bitti. Çok beğendim. Beni yanılttı. Ben Tottenham'ın böyle tamam maçı belki kazanamayabilir ama gollerini temiz diye düşünüyordum. Çok güzel de geldi. Atalanta'da Young Boys'u 6-1 gibi bir skorla geçmeyi başardı. Atalanta zaten bu sezon çok güzel gidiyor. Bizi de bugüne kadar yanıltmadı. Umarım bugün de yanıltmaz. Burada gene karşılıklı gol var. Benim ana bahsim olacaktır arkadaşlar. Ve az önce söylediğim gibi Atalanta'ya güvenmeye devam edelim. Atalanta'nın bir tane golü cepte diye düşünüyorum. İkincisini beklersek tam 1.81 gibi bir oran var. Oran da denemeye değer, güzel. Hatta ben bu maçın Atalanta tarafından kazanılabileceğini bile düşünüyorum. Tabii risklidir. Taraf her zaman risklidir. Düz kazanırına bile yaklaşık 2 oran verilmiş. 1.96 oran verilmiş. 1.5 üzerinde, hatta 2.5 üzerinde Atalanta galibiyeti denerseniz tam 3 oran tekli ya da sistemde mutlaka bunu denemek istiyorum. Ben gruplarımızda bunu deneyeceğiz. Tekrar alacağız tabii ki. Tam 3 oran. Siz de buna bir 50 lira 100 lira artık bütçenizin durumuna göre mutlaka atın. Ha gelirse gelir, gelmezse gelmez. Ona yapacak bir şey yok ama risklidir. Tabii hem taraf hem gol. Hatta her zaman söylüyorum, kuponunuza eklediğiniz her seçenek riskinizi arttırır. Bunun için de mutlaka ne kadar az seçenek o kadar çok başarı getirir arkadaşlar. Evet. Kasım ayı bitti. Yeni gruplarımız açıldı. Aralık grubu. Oraya gelmek isteyenler bana veya Oben'e özelden yazarak katıla gelebilirsiniz. Fiyatımız çok yüksek değil. Kimsenin bütçesini zorlamayacak bir rakam olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla da mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Düşük mislilerle aile tadında zaten iddaa, biz daha doğrusu sizlere de tavsiye etmiyoruz. İddiayı bir kumar olarak ya da bir gelir kapısı olarak görmeyin arkadaşlar. Maçları izlerken işte biraz heyecan, biraz adrenalin, biraz da böyle harçlığımızı, bir faturamızı falan çıkartırsak ne mutlu. Yoksa onun dışında iddiayı biz öyle keyif için oynuyoruz. Buradan para kazanmak için oynamıyoruz arkadaşlar. Tabii ki <laughs> gelirse de yok demeyeceğiz. En azından bir faturamızın birini ödesin, o da bize yeter. Peki. Maçlarım bu kadar. İddaalıyız biz. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans.